Selamünaleyküm.
İyi sağ ol. Nasıl?
Hamdolsun. Sen nasılsın?
Ben de
Ne haber? Hayırlı cumalar. Başkanım. Hayırlı cumalar. Ne var ne yok?
Ya.
Alışkan sürüyorum.
Yine de söylüyorum. Başkanımıza yanında duran başkanımız, şoför esnafına destek olan bir başkanımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Her zaman destek olmuş.
İçindeyiz ama zaman zaman Ömer Hakan Başkan diyor ya, başkanım bir durağımıza bir selam verelim. Bir durağımıza öyle birkaç duraklar gittik ama epeyce daha gideceğimiz yerimiz var ya.
Burada
Vatandaşa karşı sorumluluğumuz var. Çünkü vatandaş olduğu için bu hizmet var da.
başkanım, orada esas sorun şu. Trafik, karayolları trafik kanununa göre 900 lira ceza yazıyor. Aynı maddede, yani aynı sorunla alakalı. Belediye yani 2900 lira.
2970'ti.
Burada büyük bir sıkıntı var. Yani eyvallah, tabii ki biz de elimizden geldiği kadarıyla vatandaşa dediğiniz gibi veli nimet olarak görüyoruz.